Bunlardan
Farkında değilim ama hocam bunlar sonradan çıktı.
ailede var mı böyle ben fazla olan veya deri kanseri olan?
Yok.
Öyle bir şey de yok. Tabii ki Türkiye'de de deri kanserlerinde artış var. Tüm Avrupa'da olduğu gibi. Çünkü güneşlenme daha fazla ihtiyaç oluyor. Yaz aylarında özellikle güneşlenme alışkanlıkları, bronzlaşma çabaları çok fazlalaştı. Tabii ki çevresel faktörler de etkili ama deri kanserleri artıyor. Ama biz şöyle söyleyelim, daha dayanıklı bir cilde sahibiz Avrupa ırkına göre. Daha işte koyu tenli ve ultraviyoleye daha dayanıklı olduğumuz için oradan biraz az görüyoruz. Ama tabii güneşli bir ülkede yaşıyoruz ve güneşlenme alışkanlığımız arttıkça ve bilinçsiz güneşlenme ve güneş yanıkları arttıkça özellikle deri kanserleri daha fazla görülüyor. Özellikle açık tende uzun süre güneş altında kalan insanlarımızda bunları belli bir yaştan sonra özellikle daha fazla oranda görüyoruz. Gençlerde bile bu hastalık maalesef görülebiliyor. Erken yaşlarda, 20'li yaşlarda bile yakaladığımız melanom vakaları var. O yüzden özellikle risk grubunda açık tenli, çok güneşe maruz kalan insanların mutlaka yıllık ben takiplerini yaptırmalarını öneriyoruz. Bunları söyleyebilirim. Yani gayet temiz benler. Normal deriden bir kanser riski açısından hiçbir fark. İçin güneş yanıklarından korunmak gerekiyor. Bunun için de 11 ile 3 arasında yaz aylarında güneşte kalmamak. Güneşte kalınıyor ise de giysiyle, şapkayla, şemsiyeyle bundan korunmak. Gölgede dahi ultraviyolenin etkisinin devam ettiğini, güneş yanığı olabileceğinin önemini anlamak. Mutlaka eğer güneşte kalınacaksa veyahut güneşlenilecekse güneş koruyucuların güneşe çıkmadan yarım saat önce kullanılması ve 2-3 saatten sonra da bunun yenilenmesinin gerektiğini özellikle vurgulamak isterim. Tabii her deri kanseri değil ama bizim özellikle bugün üzerinde vurguladığımız melanom dediğimiz deri kanserleri ileri evrede 5 yıllık yaşam şansı %5'in 10'un altındadır. Yani oldukça hızlı mortalitesi yüksek olan bir hastalık. Ama şöyle söyleyeyim, siz deri kanserini aldığınızda 0,1 milimli kalınlığı 0,4 milim mi çok önemlidir. 0,4'ün üzerinde çok yapacak bir şey yokken 0,1 milimde aldığınız anda tamamen unutabilirsiniz neredeyse. Yani bu kadar çok önemli. Yani milimetrenin yarısından daha az bir kalınlık farkı bile erken teşhis açısından çok önem arz etmekte.
Ya.
Yok, kaydetmeye gerek yok.
Vallahi ya.
Yok ya. Sıkıntı değil şu. Şeyde var.
Böyle bazı deri kanseri, özellikle öldürücü deri kanserleri, melanom dediğimiz bene benzeyen bir şekilde ortaya çıkıyorlar ve bu safhada bene benzer böyle iyi görünümlüyken teşhis edilmeleri ve tedavi edilmeleri çok önemli. Peki biz nasıl şüpheleneceğiz, normal ben mi değil mi? Normal benlerin çok riskli değildirler zaten ama bunlar bene benzer şekilde başlarlar. Fakat normal benlerden şöyle farkları vardır. Bir asimetrik olurlar, yani böyle yuvarlak veya oval değillerdir. İkincisi, normal benler çevreye doğru böyle azalan renkte ve içinde homojen bir yapıyla sonlanırlar. Çevreleri düzenlidir. Bunların çevreleri özellikle düzensizdir. Çevreye böyle yayılmacı bir politika izledikleri için çevreye doğru düzensiz bir kenarları vardır. Renkleri çok farklı renklerde olabilir. Birkaç renk barındırabilirler.